Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir bugün. Sizlerle birlikte tabii ki arkadaşlar Teddy Bear oynuyoruz. Ama yüz kişilik bir şekilde ve yüz tane handaşımızı oyuna davet ettik arkadaşlar. yüz handaşla bu oyunu oynamaya çalışacağız. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Yanımızda Kübra Nisa var, Pratik Oyun var, Ahmet var, Dorişko var ve handaşlarımız var. Herkes hoş geldi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Evet, yüz kişilik haritada oynama keyfi de güzel. Arkadaşlar oyuncu seçelim Ayı'yı da. Ayı da bana denk gelirse artık süper olur yüz kişi içinde. Evet, burada gördüğünüz bütün isimlerin hepsi handaşlarımıza ait. Onlara tekrardan teşekkür ediyorum ve hoş geldiler demek istiyorum. Kübra'cığım, yüz kişiyken ayıyı oyun oynatır mıyız sence?
Bence var ya o ayı ayılığından utanacak.
Oha, ben ayı oldum.
Oo!
Ne?
Abi gerçekten ben ayı oldum.
Gerçekten mi?
İnanamıyorum şu anda. Arkadaşlar
Yuh ayı.
Süper.
yani al Kübra. <laughs> Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Kaçarız ya.
Abi şimdi dedim ki ben video girişinde onu da söylemek istiyorum. Herkes dedim başlangıç noktasına güzel bir şekilde gelsin ve orada beni beklesin dedim. Ama ben ayı olarak geliyorum. Ne kadar garip bir sahne olacak bilmiyorum.
Tamam, çok güzel açılış yaparsın.
Kanka burası var ya.
Evet.
Uf.
Bekliyoruz seni.
Kübra'cığım yakında başlıyor diyor.
Karıncalar gibi. Vuz vuz vuz.
Bir başlasın geleceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar buradaki bütün kardeşlerimiz YouTube hesabımızı takip ettiği için ve bizlere abone olduğu için rahat bir şekilde bildirimlerimizi görüyorlar. Ondan dolayı oyunlarımıza katılıyorlar.
Herkes kaçıyor.
Evet. Ahmet'in ne dediğini anlamadım ama yavaştan geliyorum. Evet, ayıcık geliyor.
Herkes kaçıyor abi.
Abi yüz kişi şuna bak ya.
Kanka ben öndeyim bak, zıplayan benim, öldürme beni.
Görüyorum kanka, seni görüyorum şu anda. Evet. Abi benim adım yazıyor mu ayıcık? Kübra desene ay ayıcık han kanalı oldu diye.
Yok.
Lan pır...
Ne güzel vurdun ya.
Ya öyle öyle ilk pratik mi oldu? <laughs> Abi şansa bak.
Abi öldürme bizi.
Kübra şey Doracığım e, öldürmek zorundayım kardeşim. Ben çünkü bir ay ayıcık oldum.
Abi ne olur öldürme. Biz bize şans tanı.
Nerede bu Dora'ya?
Abi biz bize şans tanı.
Kardeşim bu alanı terk edin niye iki bir falan diyor. Ne saçma bir şey. Abi çocuklar dolu, çok tatlı lan.
Abi orada duramazsın.
İlk defa yüz kişilik Teddy Bear'de ayıcık oldum ha. Çok garipmiş. Evet.
Çok güzel gözüküyor var ya.
Ya kardeşlerimizi de dövüyorum. Böyle bir video giriş hayatımda ilk kez yaşıyorum. Herkesten özür dilerim bu arada. Ben bebek olarak başlayacağım diye hayal etmiştim ama hiç öyle olmadı. Kübra'cığım kaçma.
Ayı olursam tokatlayacağım kanka seni.
Aa, Ahmet'i buldum. Oh, Ahmet'e vurdum bir rahatladım.
Abi.
Ahmet'e vurunca iki katı üç katı rahatladım abi. Bak bak Dora kaçıyor. Nereye gidiyor kız? Bak yerden kaçıyor. Bak bak bak. Hıyar Dora gel buraya. Abin, abin bir tedicik bıyırcık olmuş.
Abi vurma. De ana.
Lan ne oluyor? Vura vura gidiyorum ben. Ben kaç kişiyi dövdüm belli. Kardeşim niye eğilip ölüyorsunuz? Abi.
Ya elinde tutuyorlar ya. Elinde tutma şunu. Lütfen oyna.
Ya Kübra çok komik. Herkes beni trollüyor. Eğilip eğilip kalkıyor. <laughs> Kardeşim yapmayın. Evet. Abi. Abi takır takır gerçekten çok garip bir şeymiş ya.
Oha, çifter çifter götürüyor.
Ya ayıcık olmanın bu kadar iyi bir şey olduğunu bilmiyordum bu oyunda. Bak bak Dora'ya bak. Kız nereye gidiyorsun?
Abi please.
No kill. Abi niye öldürdün?
Ana Dora bala bastı.
Ben, ben çok üzüldüm.
Kardeşim ne yapayım, Allah Allah. Aa Kübra. <laughs> Kübra.
Merhaba canım. Ne yapıyorsun?
Bu, bu kadar kişi arasında seni görmem çok... Öldün mü lan? Kübra'yı mı öldürdüm?
Yo.
Ha.
Ben kaçtım.
Arkadaşlar şöyle kusura bakmayın yani, gerçekten bilerek yaptığım bir şey değil. Abi vurduğum, vurduklarım ölüyor ya.
<chuckles> Gözleri çok kötü oluyor.
Evet kardeşim senin bir, bir daha vurayım sana. Oo. Kanka herkesi öldüremem herhalde. beş dakika mı ne süren var zaten. Abi çok tatlı kaçmıyorlar mı ya?
Yetmez yani. Evet.
Pıtır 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 kaçıyorlar. Evet arkadaşlar şöyle bir temizliğe devam edelim.
Çocukları korkuttun kanka.
Şöyle önüne doğru kırıyorum kardeşim. Kusura bakmayın ya. Gerçekten bir videoda özür dileyerek başlayacağım hiç aklımın ucundan geçmezdi.
Niye ayıcık oldun?
Ayıcık bebeleri yakalıyor.
Kanka ne bileyim ya, oyun verdi. Ana biri ölülerin içine yatmış, onu da öldürdü yanlışlıkla. Kübra neredesin, gel bir konuş.
Ben yokum. Beni bulamazsın.
Abi gerçekten bütün herkes meydandan kaçtı gitti ya. Tek kaldım ben.
Ya bir tane hıyar var. İsmi de lahmacun.
E
Gelmiş şeyin elinde taşıyor. Burayı kullanmıyor. Biz kaçamıyoruz burada.
Ana. Evet Kübra'cığım bak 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 pislikler yapıyorlar bak. Pislikler yapıyorlar.
Bay bay.
Aa, lan ayı düştü, yardım edin.
<laughs>
O düştü.
<laughs> Lan yardım edin.
Aa, ayı düştü.
Düştü. Sonunda düştü ayı.
Ayı düştü, çok kötü düştü ayı. Şimdi Kübra yılların taktiğini yapıyorum. Hazır mısın? A F K durma taktiği. Her zaman yenir. Bak şimdi. Bu taktik her zaman yenilir abi. A F K olunca bir dalga geçme şeyi olur. Şurada şöyle duracağım.
E bir kardeşimiz diyor ki çıkış açıldı.
Aa, lan herkes kaçıyor. Lan kaçmayın lan. Ben trolleyecektim, millet beni trollüyor.
Kaçıyorlar kapıda bekle. <chuckles>
Ana kaçamayanlar oldu kanka. Ana ben buraya bal koyayım da. Gel bakayım gel.
Geliyorlar.
Gel bakayım yiğidim. Ne oldu?
Ben de kaçayım.
Abi niye bu başlangıçta bekleyemiyorum? Bu kardeşimiz niye burada? Kardeşim öleceksin, kaç lan. Heh. Herkes çıkıyor, çocuk tek kalmış. Bu ne yapıyor?
Huhu, kaçtık.
Lalisa ne yapıyorsun? Lalisa ne, na, nereye gidiyor? Lalisa ne yapıyorsun? Nereye gidiyor Lalisa?
Duvara doğru gidiyor.
Ana Lalisa'yı da dövdük. Kusura bakma kardeşim ya. Arada kaptırıyorum kendimi, gidiyorum takır tukur gerçekten. Ya ben bebek olmak istiyordum Kübra. Lanet olmasın ya.
Ya tüh tüh tüh.
Evet Kübra'cığım nerede acaba? Ben bir Kübra'yı görmek isterdim.
Ben kaçtım ki kapıdan, tüydüm gittim, bekler miyim hiç?
Böyle vurayım. Abi vura vura gidiyoruz. Yeni çıkanları da dövüyoruz oyunda.
Son otuz saniye.
Evet.
Ayıcık cık cık.
Kübra bana bir şey demeye çalışır gibi yapıyor fark ettiyseniz.
Ayıcık çık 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 çık.
Arkadaşlar Kübra ayıcık olursa Kübra'ya ayıcık Kübra diyeceğim bu videoda.
Yakalayamadı cık cık cık.
O görür gününü.
<laughs>
Evet şöyle bakalım arkadaşlar. Etraf hep tatlı tatlı bebekler bayılmış burada, uyumuşlar. Aslında bu Teddy Bear uyutuyor abi. Vurduğu çocuklar uyku dozu veriyor böyle. Uyutuyor onları. Kaç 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 kaç. Başlangıca ışınlanacağım. Heh. Oğlum son saniyeye kadar adamlar. Kardeşim arkana doğru gitsen kaçıyorsun zaten. Dünyanın en şanslı adamı.
Abi kaçmak istemiyorum. Seninle kalmak istiyorum.
Abi adam oyuna yeni girdi kaçtı bu. <laughs> Bu kadar şans olamaz ya gerçekten. Evet. Arkadaşlar ilk turun gazabı mı diyeyim şansı mı diyeyim bilemedim ama ayıcık olarak başladık.
Süper.
Şimdi geldik ikinci turumuza abi. İkinci turda handaşlardan bir tanesi yani bebek olarak güzel bir şekilde kaçmaya çalışacağım. Sizlerden biri olacağım. Hadi bakalım. İnşallah Kübra da ayıcık olur. Evet.
Ben olursam hiç affetmem. Herkesleri yakalarım.
Bakacağız. Ben ikinci bölüme vereceğim bu defaya. Ve verdiysem. Verememişim. Evet. Arkadaşlar herkes oyuncuya veriyor doğal olarak. yüz kişi içinden en şanslı olan ayıcık olabilir. O da bana nasipti geçen turda. Evet bakalım ne olacak şimdi. Bu defa lütfen bir bebiş olayım. Masum bir bebiş olmak istiyorum hadi. Normalde böyle oyunlarda ayıcık işte katil falan olmayı severim ama nedense burada olmak istemedim. Evet atla dedim. Oley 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 oley. İşte bu be.
Neredesin? Neredesin?
Kübra işte buradayım. Beni gör Kübra. yüz tane bebekten bir tanesiyim. En önde bak şu anda gizli camın üstünde zıplıyorum şu an.
Ben de zıplıyorum ama göremiyorum. O kadar kalabalık ki arkadaşlar.
O kadar kalabalığız ki evet handaşlarımızın hepsine bu arada çok teşekkür ediyoruz. Bizlere harika bir destekte bulundular. Vallahi çok mutlu oldum onları gördüğüme. Helal olsun abi herkese. Vallahi süpersiniz.
Uhu.
Hadi. Kü- Kaçamıyoruz.
Karınca gibi her yer.
Çok fena zıplıyoruz. Uf Kübra baksana nasıl bir görüntü var. Görüyor musun görseli?
Evet. Açıldı açıldı kaçın kaç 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 kaç.
Allah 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 Allah. Dol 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 dol. Dol dol.
Abi abla biz alalım anahtarları.
Oğlum Fall Guys'a benziyor lan bu görüntü.
Alamıyoruz ki hiç. Bizim vermiyorlar.
<laughs> Kaçın kaçın abi kaçın. Vallahi kaçın. Evet arkadaşlar birazcık Fall Guys'ı anımsattı o. İlk başlangıç alanında herkes koşar ya ona benziyor. Ona, o ne biçim bebek lan, daha büyüktü sanki. Evet.
Abi abla öyle bir kafası karıştı ki dibinde duruyorum öldürmüyor.
Kardeşim ayıcık olmak hiç kolay bir şey değil bu arada söyleyeyim. Ee, bu arada Ahmet öldü galiba. Ahmetciğim öldü mü kardeşim?
Yok abi.
Aa Yova'yı görüyorum. Yova! Arkadaşlar beni dinleyin.
Abi neredesin?
Hepimiz kum havuzuna gidelim. Kum havuzunu biliyorsunuz değil mi yerine? Kum havuzuna gidin abi çabuk.
Tamam.
Bahçeye yani. Bakalım bizimkiler gelebilecek mi? Bahçede bir buluşalım. Ben geldim kimse yok.
Yoldayız.
Abi bahçede kum havuzu mu varmış?
Geliyoruz.
Evet var. Kumdan havuz. Bakıyorum. Şu an burada lahmacun var Kübra'cığım sen çok seversin.
Oh mis.
Evet. Bakıyorum böyle.
Ben geliyorum geliyorum. Bak bak geldim.
Kübra ben geldim. Bak.
Buradayım buradayım. Bak ben de buradayım.
Hoş geldin Kübra'cığım. Nasılsın, iyisin?
İyiyim. Bir tane ayıcıklar beni zorla uyutmaya çalışıyor ama ben uyumak istemiyorum.
Aa Dora geldi. Hoş geldin Doracığım.
Kaçmak istemiyorum.
Pratik abim yok mu ya?
Merhaba.
Öldü.
Merhaba.
Pratik nasıl öldün yüz kişiden biri? Ölen bir yüz kişiden biri misin sen?
Evet.
Vallahi kanka çok şanslısın. <laughs> Tebrik ediyorum. <laughs> Evet.
Oyuna bile giremedim.
Ana o kadar.
Aa.
Pratik bence play'e basmayı unutmuş arkadaşlar. Ondan girememiş.
Bastım. Hayır bastım.
Evet.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Çok güzel oldu abi. yüz kişilik böyle birlikte girmek harika bir duygu. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Bizim Ahmet nerede?
Abi kum havuzuna geldim.
Ha, Yova da geldi. Tamam. Arkadaşlar hadi delikten içeri girelim. Koştur koştur koştur. Gel gel gel. Gelin abi gelin. Gel gel gel.
Hala açamadık bu arada biliyor musunuz?
Neye? Dış çıkış kapısını mı?
Kapıyı. Evet.
Kübra bu kadar yüz kişi oynarken açmak bayağı zor.
Ya bir kişi elinde gezdiriyor, ondan dolayı oluyor.
Kübra beni niye görmüyorsunuz ya? Ben şu an şeydeyim. Çocuk oyun evindeyim.
Çocuk oyun evinde ben de geleyim bari.
Çocuk oyun evindeyim. Gelin arkadaşlar bir ayıcığı da buraya çağıralım.
Çocuk oyun evi nerede ki, ben tuvaletin oradayım.
Ya şeyden geçiyoruz ya, borunun içinden, oradan geçeceksin.
Ha. Dur dur, mutfağı açtılar.
Gel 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 gel.
Ben mutfağa bakayım bir.
Nerede Kübra nerede? Mutfağa niye gittiyse durduk yere.
Seni arıyorum.
Oo.
Bulamıyorum.
Şu kel kesin Kübra değilmiş lan.
Hayırdır inşallah. Ben bir dahaki tur karakterimi farklı yapacağım.
Ah. Kübra.
Merhaba canım.
Merhabalar. Burada farklı yapılmıyor galiba. Bilmiyorum, emin değilim ama.
Yapılıyorsa yapacağım çünkü böyle kendimi bulamıyorum. Sizi de bulamıyorum.
Evet arkadaşlar şu anda Hello Kitty ne yapıyorsun burada? Anam bizim çocuklar da hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz canlarım. Evet.
Abi Teddy niye beni öldürmüyor?
Ahmet bir şey söyleyeceğim. Üst üste çıksak hepimiz. Teddy Bear'dan uzun oluruz ve Teddy Bear'ın ağzını burnunu kırarız. Niye böyle bir şey yapmıyoruz?
Abi içinden geçeriz.
<laughs>
Bence içinden geçmek ne, her yerden geçeriz be. Gelin arkadaşlar gelin.
Gelin abi saldıralım bir anda.
Bir dalalım mı lan Teddy Bear'e? Bir denesek mi Ahmet?
Gel abi ben giriyorum.
Hadi Ahmet.
Ben de geliyorum.
Hadi herkes Teddy Bear'e.
A!
üç, iki, bir. Dal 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 dal.
Ay vurdu bir tane.
Dal dal. Ahmet'in ölüşünü gördüm, korktum. <laughs> Ben korktum, ben dalmayacağım.
Adam güçlüymüş.
Adam güçlü Ahmet, tek atıyor. Ah be Kratos bunlarla ne güzel uğraşırdı Ahmet, sen bilmez misin? Allah!
Tabii abi olsaydım.
Lan lap diye dönüp vurdu be. Evet pratik, bizim de kaderimiz aynı oldu kanka. Biz de öldük.
Geçmiş olsun.
Evet. Şu an kardeşlerimiz oynamaya devam ediyorlar. Bir buçuk dakika var arkadaşlar daha bitmeye. Bizden kim kalmış? Bakayım şöyle bir bizden birini bulabilecek miyim? Galiba tek Dora kaldı. Dora
Abi ben öldüm.
Bir tane bir tane kardeşimizin ismi o kadar komik ki okuyayım mı?
oku.
Benim kakam var. <laughs> Vallahi yemin ederim.
Gerçekten mi? Evet, bütün kardeşlerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Tekrardan söylemek istiyorum. Her videoya böyle katılıyorlar ve hiç trollemiyorlar abi. Gerçekten en sevdiğim şey, çok uyumlu davranıyorlar. Ondan dolayı sonsuz teşekkür etmek istiyorum bu, bu videoya katılan herkese. Evet. Bak Büşracık devam ediyor. Büşracık niye ağlıyorsun Büşracık? Çabuk kaç. Çıkış açılmamış ki, kız nereye kaçsın? Evet bakayım başka birine. Patlıcan X D varmış. Fatih ne yapıyorsun Fatih? Şöyle bakayım. Devam edelim. Evet burada Melisa varmış.
Kardeşim ne güzel gidiyorum vallahi, helal olsun be.
Hala açamadılar kapıyı, eksik var.
Yalnız kimse olayı çözmeye çalışmıyor Kübra. Herkes hani oynamaya çalışıyor.
Aha açmaya gidiyor bak, bir kardeş gidiyor.
Bakayım.
Bir, bir kardeşimiz gidiyor.
Acaba bulabilecek miyim?
Gördüm onu. Siyah anahtarla gidiyor.
Evet, çıkışı açmaya çalışıyor. Aha gördüm. Evet. Helal olsun be. Helal olsun be.
Hadi be kuzum, yaparsın be canım.
Hello Kitty de çıktı be. Ben Hello Kitty'yi tutuyordum zaten. Lan çıktım. Lan çıkamamış ki. Hello ne yapıyorsun Hello Kitty, çabuk. Şu an Hello Kitty Hello Dora'yı şey yapıyor. Aa çıktı mı? Vallahi çıktı. Helal olsun.
Çıktı. Oo.
Hello Dora'yı temsil ediyordu ve güzel bir şekilde çıktı. Arkadaşlar ikinci haritayı seçebilir miyiz?
Aa.
Bir ikinci haritayı seçelim.
Tabii ki de.
Bakalım ne olacak şimdi. Evet bu arada bayağı bir mesaj var arkadaşlar. Bakmaya şu an gerçekten korkuyorum. Evet. Hadi bakalım.
Play diyor muyuz?
Kanka dede play'di. Şu an seçim ekranında. Evet yüz kişi arkadaşlar dolduk.
Kedi olursam kimseyi geçirtmem.
Abi harita ikiyi bir seçelim. Kübra'cığım bu arada yazdığın chat'e için çok teşekkür ediyorum canım.
Evet, ben kardeşler görsün diye spam yaptım. iki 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 diye. <laughs>
Evet oyuncuyu da seçelim arkadaşlar tekrardan. Hadi Ayı Kübra seçelim. Ayı Kübra olsun. Ayı Kübra olsun. <laughs>
Ya ben ayı mıyım?
Hı.
Kübra ben ayı mıydım ilk turda?
Hayır.
Ayı, ayı karakterini hareket ettiren bir insandım Kübra.
<laughs> Ya ayı değil, ayıcık.
Anlamışsın inşallah. Ayıcık.
Ayıcık böyle ponçikli.
Evet arkadaşlar ikinci bölümdeyiz. Biraz daha karanlık bir harita, keşke aydınlık bir harita seçseydik ama burada da belli başlı tabii ki hikayeler var. Onları çözüp devam etmeye çalışacağız. Kardeşlerimiz burada. Oha gitgide kalabalıklaşmışız Kübra. Ben özellikle mavi kapının önünde duracağım.
beş yüz kişi olduk galiba.
Mavi kapının önünde duracağım. Bakalım kimler tanıyacak. Ha toplaşıyor herkes. Buradayım buradayım.
Biri yeşil anahtarı aldı.
Beni görün buradayım. Beni görün. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet şu anda oyun başladı. yüz tane bebek bir tane ayıya karşı acımasız bir kapışma başladı arkadaşlar. Ve burada hiçbir itemi ben elimde tutamıyorum. Bizden mi oldu ayı abi? Şu anda. Do- Do- Dora sen misin ayı?
Ee, yok galiba bizden değil.
Yok abi ben değilim.
O zaman bizden biri değil. Bizden biri ayı olsaydı şu anda derdi ki mesela pratik ben ayı oldum kanka derdi.
Yok kanka olmadı.
Ben bir ayıyım.
Evet.
Ben bir ayı.
Bu oyunda hiç item elimizde tutabileceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Çok kalabalık arkadaşlar, hiç izin ver verilmiyor.
Çok kalabalık, çok zor. Ee, direkt gören itemi kapıyor abi. Bir tane kardeşimiz var. O basıyor, açmaya çalışıyor. Geçen kapıyı da o açmıştı zaten. Şöyle bir bakayım. Aa Luffy varmış burada. Büyük ihtimalle One Piece izliyordur.
Vay be, bir kardeşimizin adı tavuklu pilav.
Ahmet. Tavuklu pilav var kardeşim.
Nerede yiyeyim, nerede?
Nerede iyi gidiyor? Abi ayıcık da burada.
Nerede abi?
Vallahi tavuklu pilav ya, çok tatlı.
Arkadaşlar gelin ölmeyin ayıya. Ayıya kimse ölmeden biterse ne olur? Evet bilmiyorum ama garip şeyler olabilir.
Ayı ağlar.
Bu arada doksan dokuz insan bir ayıya karşı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim çünkü server genel olarak o şekilde işliyor. Evet oyunun müziği de çok tatlıymış. Bir dramasyonlu böyle bir üzüyor beni içten içe.
Evet. Şöyle bakayım. Polis miydi o kardeşimizin adı? Gitti vallahi. Görmedi bizi de. Evet. Amcaoğlu.
Aa, bu Han Kanal değil mi?
Amcaoğlu merhaba. Neredesin Dora? Ben seni görüyorum. Hello, Hello Kitty'yi görüyorum.
Evet. Aa, ben de, ben de göremedim şimdi seni. Gitti.
Kardeşim birden kayboluyor değil mi? Böyle zor oluyor vallahi.
Evet abi, seni bulamıyorum.
Ben de kendimi bulamıyorum Dora.
Ben de bulamıyorum. Mavi kapının önünde buluşalım mı?
Aha Ahmet'i buldum. Ne yapıyorsun lan Ahmet?
Abi tavuk pilavı arıyorum.
Ya Ahmet <laughs> saçmalama, yiyecek misin oğlum? Oyundayız, video çekiyoruz. Pratik abi mi?
Yiyeceğim abi.
Pratik abi mi gördüm ya?
Han Kanal.
Efendim canım.
Abi buradasın.
Dora gel şurada birlikte eğilip eğilip kalkalım. Gelin ateş dansı yapalım.
Tamam abi, neredesin? Heh.
Arkadaşlar pratik oyunun yanına geçip ateş dansı yapanlar var burada. Eğilip eğilip kalkın abi.
Pratik abi ne yapıyorsun?
Bakalım ne olacak.
Geliyor, ayı geliyor.
Vallahi tavuk pilavı buldum. Em, em.
Ahmet ateş dansı yapıyor. Niye ateş dansı yapıyor? İlk yerliler gibi. Bebeklerden ateş dansı çok garip. Kübra burada bir tane ateşin etrafına dizildik. Hikaye anlatacağım gibi duruyor herkes.
Ben de buradayım. Ben de buradayım da seni göremiyorum.
Ben seni göremiyorum ama montajda büyük ihtimal. Heh, şu an gördüm. Seni montajda göreceğim diyecektim. Şu an gördüm. Pratik abim şurada duruyor. Pratik ne yapıyorsun kanka?
İyidir kankacığım. Ne güzel.
Abi Pratik abi şarkıya üzüldü.
Abi Abi gerçekten oyunun dinamiği efsane.
At ateşteyiz. Isınıyoruz.
Yani oyundaki itemleri kullanmayan kişiler olduğu zaman normalde oyunun o itemi yere düşürtmesi lazım. Bence yani mantıken öyle olması lazım. Diğer kişinin alıp hikayeyi çözmesi için. Fakat öyle bir şey yapmamışlar abi. İstediğin kadar elinde tutabiliyorsun. Bu arada kardeşlerimize de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir daire oluşturdular. Ya bu Oğuzhan'ın O'su gibi yani Kübra. Öyle görüyorum ben şu an.
Hı hı.
Evet.
Oo, çok havalı.
Çok güzel olmuş gerçekten arkadaşlar. Süper bir yuvarlak bak. Yani yeşil perde oraya uzansa göstereceğim. Gösteremiyorum. Harbiden güzel yapmış kardeşlerimiz. Evet. Şimdi gitgide arkadaşlar kalabalıklaşmaya başladık. Ateşin oradayız.
<gasps> Ayı geliyor. Kaçın, kaçın, kaçın.
Kübra ayı gelsin hiçbirimizi öldüremeyecek.
Kaçalım.
Niye öyle iddialı konuşuyorsun?
Evet girelim mi ayıya? Ben yine gireceğim ayıya. Gel ulan ayı.
Ahmet yapma Ahmet kardeşim yapma. Ahmet vallahi gidiyor ayıya. Ya Ahmet'e bak, ayıyı çekiyor.
Mi ben mi?
Ayı da geliyor arkadaşlar. Ayı da ısınmak istiyor.
Abi ama üzüldüm ya.
Ayı diyor ki bana yer açın.
Ölsem mi?
<laughs> Ayı diyor, yer açın bir diyor. Abi ayı çok acımasız abi, böyle olmaz.
Ben de geleceğim, ben de.
Ba Oha.
Yok artık. Oha ayı.
Kaçın kaçın. Oha ayı mı?
Ben bu ateşin başında sonuna kadar bekleyeceğim.
Ya bir şey diyeyim mi? Çok komik kaçılıyor ya.
Efendim Kübra.
Bir bakıyorum böyle beş yüz kişi aynı yöne koşuyor.
Ben şu an yukarı doğru kaçıyorum Kübra.
<laughs>
Aha ev var, eve gidiyorum. Sandığa gireyim ya. Sandık iyidir. Girin arkadaşlar, gelin gelin yatalım şurada. Gelin gelin. Ya Luffy niye açıp açıp kapatıyor kardeşim şunu?
Bakayım.
Gel işte yat şuraya ya. Ana bizi bence burada bulamaz abi. Ölü gibi duruyoruz.
Çok güzel oldu. Baksana kimse fark etmiyor. Şşt, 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 şşt. Çok güzel yürüdü ya. Gel gel. Gel gel ateş buraya gel. At nereye?
Aa, kapıyı açtılar kapıyı. Koşun dışarı koşun.
Hadi çıkışa çıkışa koş. Allah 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 Allah. Lan bebekler nasıl kaçıyor ya?
Hurra! Tavuklar kaçıyor. Kış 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 kış.
Kaçalım kanka, canımızı zor kurtarıyoruz.
Abi çok güzel kaçıyoruz ya. Valla bütün bebekleri tebrik. Pratik ne yapıyor kanka?
İyiyim kanka, kaçıyorum.
Ben bir ayıcığa bakacağım. Bak ayıcık taktik yapıyor. A F K taktiği. Burada da bir sürü bebeği uyutmuş ya.
Nerede?
Hadi abi kaçalım.
O ne uyutuyor kanka, hep
Kaçın kaçın.
Kaç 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 durma.
bayıltıyor.
Kanka vurdu kaç. Anam. Giden gidene. Giden gidene.
Uhu. Ben kaçtım.
Ben de kaçacağım. Aa ayıya ne oldu lan? Yok oldu ayı.
Nasıl yok oldu?
Bildiğin yok oldu. Ayı af çıktı mı oyundan? Ne yaptıysa yok oldu gitti. Patladı gitti ayı arkadaşlar.
İyi olmuş.
Evet. Şurada arkadaşlar ateşin etrafına dolaşalım şöyle. Oh. Vallahi iyi bir ısındık ama.
Ah,
Hep birlikte bir ısındık Kübra iyi geldi. Şu an beni mi izliyorsunuz?
çok güzel oldu. Evet.
Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Uzun zaman sonra sizlerle şöyle güzel bir video çekmek çok hoşuma gitti. Evet, bugünkü videomuzun geldik yavaştan sonuna. yüz kişilik bir şekilde arkadaşlar Teddy Bear oynanabilir mi diye bir test ettik. Bence oyunun dinamiğine aykırı bir şey ama arkadaşlarınızla bulaşıp, buluşup, trollemek, eğlenmek, birlikte olmak için harika bir amaç olmuş arkadaşlar. Biz de bunu göstermiş olduk. Kübra'cığıma, pratik oyuna, Ahmet'e ve Dora'ya çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça
Hoşça
Hoşça kalın.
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 Hoşça kalın.